Aslında e, bugün çok heyecanlıyız çünkü mobil için e, hakikaten Türkiye'de bir ilk olarak hem networklerin hem markaların hem de bir araştırma kurumunun birlikte yaptığı bir çalışmayla değişik sektörlerden e, markalarımızın katıldığı çok değerli bir çalışma çıkardık ortaya. E, hep söyleriz bir kar tanesi çalışması bu ama e, bu kar tanesi yakın bir zamanda eminim çığ olacak, çok büyüyecek ve bu çalışmanın farklı e, parametreleri de tamamlanarak reklam vereni tatmin eden, tüm sorularını cevaplayan e, sonuçlar elde ediyor olacağız. Bu çalışmayı biraz daha performans bazlı yaptık. Mümkün olduğu kadar değişik sektörlerin geri dönüşlerini anlamaya ve mobil reklamın aslında kullanıcı üzerindeki etkisini ölçmeye biraz daha e, odaklandık. Ancak ilerleyen dönemlerde gerek S M S'in ve gerek diğer mobil mecraların ölçümü konusunda da e, çeşitli projeler, çalışmalar yapıyor olacağız. E, Nielsen araştırma şirketimiz e, bu konuda bizimle çok iyi bir işbirliği yaptı. Yine markalarımız P and G, Shell, Garanti, networklerimiz Mobilike, Muze ve Mobia e, bu proje için e, değişik kampanyaların beşer günlük sürelerle verimliliklerini ölçtü. E, çıkan sonuçlar aslında umut verici ve çok e, bizi tatmin eden sonuçlar oldu. Bundan sonra aslında daha çok reklam verenin e, mobile ayıracağı bütçeler ya da mobilden alacağı geri dönüşlere odaklanacağımız, e, reklam verenlerin de bu sonuçlarla daha çok yatırıma teşvik edileceği bir e, süreci yönetmek istiyoruz. M M A'in, e, M M A Türkiye'nin e, en büyük önceliği iki bin on dört senesinde ölçümleme olacak. Çünkü biliyorsunuz ki ölçemezsek yönetemeyiz.